Deniz!
Köpek sahibi olmak.
Marta, en iyi marka temizlik ürünlerinin yerel temsilcisi oldum. Meyveli sabunlar. Ah. <laughs> Müzikal sabunlar. Ve en güzel mutfakları süslemek için yapılmış sabunlar.
Oh! İpe dizilmiş sosislerden sabun. <laughs> Kim alır bunu George?
Bunlar kapış kapış gidecek Marta. Nihayet kendi tekneme kavuşacağım sonunda.
Aa, biz de binebilir miyiz Bay Wilson?
Hayır Deniz, bu bugün benim çok işim var. Daha sonra gelebilir misin? Mesela üniversiteyi bitirdikten sonra ne dersin?
Bizim standımız için tahtaya ihtiyacımız var Bay Wilson. Siz ilk müşterimiz olabilirsiniz.
Hmm. Böyle sıcak bir günde en çok ihtiyaç duyduğum şey, pekala ilk müşteriniz olacağım. Siz de bu tahtayı alabilirsiniz. Ve günün geri kalan kısmında da beni rahatsız etmeyeceğinize söz verin.
Anlaştık. Hemen dönerim.
Ya!